Altın kelimemiz domates. Domates dediğim anda zıplayacaksınız. Anlatacağım hikayenin içerisinde domates kelimesi geçerse zıplayacaksınız. Domboz infazboz oyunu oynuyoruz. İnin aşağı, şimdi değil. Başladık hocam şimdi. Ürün satan bir adam geçiyor. Dedim hocam dedim senin elindekiler dedim Dominik Efendi'nin hürmetleri mi? Yok dedi, bizim dedi domates skilatçı satıyoruz biz dedi. Ama dedi yeri geldiğinde Doritos, Domino's, domates gibi ürünlerimiz mevcuttur dedi. Red Bull'unu kapat dümenden Spo. Ondan sonra dedi işte biz dedi cennetten getirdiğimiz hurmalar var dedi. Bu hurmaların yerine dedi domates koyuyoruz dedi. Sonra dedi işte bizim en sevdiğimiz meyve sebze dedi domestos dedi. Dedim ki hocam yanlış anlamayın dedim. Domates Skilatçı diye bir tane futbolcu varmış. Ondan sonra kafamıza böyle bir şey geldi. Böyle Allah'ım dedim başımıza taş yağacak. Allah'ım dedim kafamıza domates skilatçı yağacak. Allah'ım kafamıza Doritos yağacak. Allah'ım kafamıza dombili bir adam yağacak. Sonra pazara gittim. Aleykümselam kardeşim. Yeter Mouse'dan Spagen yeter. Yeter. Domates. Patates. Soğan. Çarşamba pazarında satılan Domino's. Doritos. Aşkım Domino's'tan pizza söyledim. Bir sos eksik göndermişler. Domates skilatçı.